Aa, insan mıymış lan bu benim vurduğum? Galiba sivil dövüyorum şu an ha. Bu herif, ben zombi sandım vurdum ha. Herif normal biriymiş galiba. <laughs> Neyse hayat. Abi zombi değilsen daha iyi giyineceksin ki biz zombi olmadığını anlayacağız. Gördüğünüz üzere zombilik de sınıfsal yani. Yeterince şık giyinecek paran yoksa zombisin deyip öldürüyorlar. Hakikaten arkadaşlar adamı zombi sandık, adam fakir çıktı ya. Çok ayıp oldu. Öl öl seni lanet zombi. Abi ne yaptım, fakirdim ben sadece. Ay kardeşim kusura bakma. Değil mi? Fark ettiniz mi siz de onu? <laughs> Oo! Kalkma. Üş. Oh. Aman. Oy. Uba. Uy. Vay babay. Uy. Uş. Uba. Uy. La hey. La ho. Biraz daha ölebilirlermiş bu arada ama. <laughs> Aha. La yürü. La yürü. Sit. Sön. Sit. Sen. Full üstleri boş. Kesinlikle yere dönüştüklerinde finisher atma özelliğini açmamız lazım abi. Ya yaratıkların animasyonları birbirlerine girmeleri falan da çok iyi. Ama maşallah Dying Light 1... Ya ben bu crosshair'ı kapatacağım bu arada ya. Ne gerek var? Ha. Oh. Aman. Uş. Ya şu aslında takat çubuğunu da biraz daha küçük bir yere alsaymış. Ha adam zannettim lan. Ulan biz de seni adam zannettik be. Neyle tekme atıyoruz ha? Yürü lan aşağı. Yürü. Daha gezmeyin bu mahallede. Yürü. Yallah. İt oğlu it. Heh.
Ulan ben de zannettim ki Assassin's Creed gibi tek tek indireceğiz bütün odayı. Hale bak nelerle uğraşıyoruz. Yürü lan. Yürü. Ye. Oğlum ne oldu? Niye arkamda oldu? Allah lan. Lan oğlum köşeye çektiler beni. Hakan yetiş oğlum. Lan. Babanızın kemiği ha. Gel lan. Gel önce ağzımı saracağım sonra. Sik. Dur lan. Ulan Hakan senin de bacağını sıçayım. Bir gel de bir el at şunlara. Hayvan herif. Şerefsiz Hakan. Ho ho. Aa, insan mıymış lan bu benim vurduğum? Galiba sivil dövüyorum şu an ha. Bu herif. Ben zombi sandım vurdum ha. Herif normal biriymiş galiba. <laughs> Neyse hayat. Abi zombi değilsen daha iyi giyineceksin ki biz zombi olmadığını anlayacağız. Gördüğünüz üzere zombilik de sınıfsal yani. Yeterince şık giyinecek paran yoksa zombisin deyip öldürüyorlar. Yettim kardeşim. Oo. Askeri konvoy kalabalık çıktı bura. Oo, bura iş. Hakikaten arkadaşlar adamı zombi sandık, adam fakir çıktı ya. Çok ayıp oldu. Öl öl seni lanet zombi. Abi ne yaptım? Fakirdim ben sadece. Ay kardeşim kusura bakma. Hey. Hacı dayı. Oo. Onu ağzıma yedim. Yeşil ışıklar çıkaran var. Kaslı abi var. Burası sanki biraz sonradan ziyaret edilmelik bir yer gibi duruyor şu anda. Baksana. Ya da Valheim çekeceğiz.
Ya da Valheim çekeceğiz. Kaslı abi salladığında kendi adamlarını öldürecek. Salla bakayım lan. Vur. Yes. Keşke tek vuruşta öldürseymiş ha. Tek vuruşta da öldürmüyor şerefsiz. Senin neyin var abi? Hasta gibisin. Aa, zehirliymiş lan herif.